Selamlar selamlar. Akışkan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle iki bin sekiz ekonomik krizine bakacağız. Diğer adıyla mortgage krizi. Haydi başlayalım. iki bin sekiz yılında dünya ekonomisi bir gecede adeta komaya girdi. A B D'de başlayan finansal sarsıntı domino taşları gibi dünyaya yayıldı. Milyonlarca insan işini kaybetti. Evsiz kaldı. Birikimlerini kaybetti. Ama en ilginci şu oldu. Krizi çıkaran dev bankalar, finans şirketleri batmadı. Tam tersine halkın vergileriyle kurtarıldı. Yani düşünün, komşu sizin apartmanda yangın çıkardı, bütün binayı duman bastı ve sonra apartman yönetimi sizin aidat paranızla o komşunun evini yeniden yaptı. Üstüne bir de balkonunu büyüttü. Bu videoda iki bin sekiz ekonomik krizin arka planını, nasıl patladığını, kimin bedel ödediğini ve kapitalizmin kendi içinde sürekli niye kriz ürettiğini konuşacağız. Ve bunu yaparken o havalı finans terimlerini de size basitçe anlatacağım. Tabii küvette bir Margot Robbie'nin anlattığı Big Short'u da izleyebilirsiniz. Bakalım telif yoksa belki küvet <laughs> sahnelerini koyarım. Bilemiyorum. Şaka bir yana, terimleri boş verin. Bu işin özü ekonomiden veya matematikten bağımsız. Sadece açgözlülük. iki bin sekiz krizini sadece konut kredileri patladı diye basitleştirmek haksızlık olur. Çünkü bu kriz aslında otuz yıla yayılan politikaların ve finansal sistemdeki değişimin bir sonucuydu. Ve bu değişimlerin temelinde bir ideoloji vardı. Serbest piyasa her şeyi çözer. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda yaşanan ekonomik durgunluk, Batı'da devletin ekonomiden elini çekmesi fikrini güçlendirdi. A B D'de Ronald Reagan, İngiltere'de Margaret Thatcher gibi liderler deregülasyon, yani denetimlerin genişletilmesi politikalarını savundu. Finans dünyasında bu, bankaların ve yatırım şirketlerinin eskiden yasak olan riskli işlemleri yapabilmesi demekti. bin dokuz yüz seksenden iki binlere kadar geçen sürede özellikle A B D'de bankalar üzerindeki kontroller kaldırıldı. bin dokuz yüz otuzlardan beri var olan Glass-Steagall yasası, ticari bankacılık ile yatırım bankacılığını ayıran bir düzenleme kendisi, bin dokuz yüz doksan dokuzda kaldırıldı. Artık bankalar hem tasarruf hesaplarımızı tutabiliyor hem de o parayı yüksek riskli finansal oyunlarda kullanabiliyordu. Mortgage Backed Securities, M B S. Kulağa kuantum fiziği gibi gelebiliyor olabilir ama kısaca ipotek teminatlı menkul kıymet demek.
Aslında şöyle çalışıyor. Banka yüzlerce, bazen binlerce konut kredisini bir havuz içinde topluyor. Bu havuz yatırımcılara paket olarak satılıyor. Bakın, bu paket içinde yüzlerce insanın ödediği kredi var. Ve bu risksiz bir paket olarak pazarlanıyor. Sorun şu, eğer o kredilerden çok sayıda kişi kredisini ödeyemezse pakette çöp oluyor. Ve bu paketler dünya genelinde yatırımcıların elindeydi. Subprime mortgage'lardan bahsedelim. Subprime mortgage dediğimiz şey ödeyememe ihtimali yüksek kişilere verilen konut kredisiydi. Düşük gelirli, düzensiz işlerde çalışan veya kredi geçmişi zayıf kişilere veriliyordu. Normalde banka böyle birine kredi veremem der. Ama iki binlerde ev fiyatları zaten hep artıyor. Ödeyemezse evi satarız mantığıyla bu krediler bolca verildi. Yani düşünün, asgari ücretli birine buyur abi iki milyon dolarlık villa kredisi otuz yıl taksitle ödersin demek gibi. Burada ilk çelişkiye geliyoruz. Kapitalizmde kısa vadeli kar uğruna uzun vadeli istikrar göz ardı edilir. iki bin altıda konut piyasasında çatlaklar oluştu. Ev fiyatları düşmeye başladı. İnsanlar evlerini satıp borçlarını kapatamaz hale geldi. Subprime kredilerde temerrüt oranı hızla arttı. iki bin yedide subprime kredilerde temerrüt oranı yüzde on beşi geçti. Bu şu demek, yüz kişiden on beşi kredisini geri ödeyemedi. Bu oran finans sektöründe felaket anlamına gelir. Çünkü bu krediler neredeyse risksiz diye satılmıştı. Eylül iki bin sekizde yüz elli sekiz yıllık yatırım bankası Lehman Brothers iflasını açıkladı. altı yüz milyar dolarlık varlık bildiğin buhar oldu. Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en büyük iflaslardan biriydi. Lehman'ın batışı küresel finans sisteminde şok dalgaları yarattı. Bu bankanın diğer bankalar, sigorta şirketleri, yatırım fonlarıyla binlerce karmaşık bağı vardı. Yani bir taş düştü, bütün domino taşları devrildi. Kriz bulaşıcıdır. Kriz sadece A B D'de kalmadı. Avrupa'daki bankalar da bu paketleri almıştı. Asya borsaları da çöktü. Latin Amerika'dan sermaye kaçışı başladı. Küresel ticaret daraldı, işsizlik patladı. Kapitalizmde piyasalar birbirine o kadar bağlı ki bir yerdeki yangın diğerlerine de sıçrar. Peki fatura kime kesildi? iki bin sekizde finans dünyası panik modundaydı. Hükümetler too big to fail, batarsa hepimiz yanarız, batması için çok büyük diyerek dev bankaları kurtardı. A B D'de TARP adlı kurtarma paketi ile yedi yüz milyar dolar ayrıldı bu bankaları kurtarmaya.
Bu para halkın vergilerinden geldi. Yani işini, evini kaybeden insanlar krizin sorumlularını kurtarmanın faturasını da ödedi. Bir de sonuçlara bakalım. iki bin yedi iki bin on arası sekiz nokta sekiz milyon kişi işini kaybetti. sekiz milyon sekiz yüz bin kişi sırf Amerika'da. dört milyonun üzerinde ev haczedildi. İşsizlik yüzde ona çıktı. Şu an yüzde üç nokta sekiz falan Amerika'da, öyle düşünün. Hane halkı serveti on dokuz trilyon dolar eridi. Ama Wall Street'te farklı bir tablo vardı. Banka yöneticileri milyon dolarlık bonuslar almaya devam etti. Krizden birkaç yıl sonra bonus ödemeleri iki bin yedi seviyelerine geri döndü. C E O'lar yani cebini gene doldurdu. İkinci çelişkiye geliyoruz. Kapitalizmde karlar özelleştirilir, zararlar kamulaştırılır. Fakirler için serbest piyasa, zenginler için sosyalizm. Krizden sonra politikacılar bir daha asla dedi. Daha sıkı denetimler, riskli işlemlere sınırlamalar vaat edildi. Ama iki bin on sekize gelindiğinde A B D'deki en büyük beş banka finansal varlıkların yüzde ellisinden fazlasını kontrol ediyordu. iki bin onda dünyanın en zengin yüzde biri toplam servetin yüzde kırk üçüne sahipti. Sadece on yılda, yani iki bin yirmiye geldiğimizde oran yüzde elliyi geçmişti. Krizden ders çıkarmak yerine finans sektörü daha da güçlendi. Burada üçüncü çelişkimize geliyoruz. Kapitalizm krizlerden ders çıkarmaz. Daha büyük sermaye yoğunlaşması için fırsata çevirir. iki bin sekiz krizi finans piyasalarında iki bin ona doğru bitmiş görünse de sıradan insanlar için etkileri on yıl hatta daha fazla sürdü. Krizde dört milyondan fazla ev haczedildi. iki bin on yedide evini kaybedenlerin yaklaşık yüzde kırkı hala ev sahibi olamamıştı. Ev sahipliği oranı iki bin dörtte yüzde altmış dokuz iken kriz sonrası yüzde altmış üçe düştü. sekiz nokta sekiz milyon kişi, yani sekiz milyon sekiz yüz bin kişi işini kaybetti. beş yıl sonra bu insanların yüzde yirmi beşi hala eski gelir seviyesine ulaşamamıştı. Özellikle elli yaş üstü çalışanlar iş piyasasından dışlandı. Çünkü elli yaşınızdan sonra işinizi kaybettiyseniz yeni bir işe girmeniz çok daha zorlaşacaktır. Çünkü işverenler daha genci tercih edecektir. Ne de olsa bir sürü genç işsiz var etrafta. Orta sınıfın net serveti yüzde otuz dokuz azaldı.
yüz bin dolar serveti olan bir aile iki bin on üçte ortalama seksen bir dolara sahipti. Gelir toparlanmadan fiyatlar tekrar arttı ve bu orta sınıfın alım gücünü daha da düşürdü. Peki bundan sonra krizler olmadı mı? Daha da fazla geldi. Daha da kriz oldu. Krizler hiçbir zaman durmuyordu. iki bin yirmide pandemi yaşandı. Pandemi krizi dediğimiz. Yine büyük şirketler kurtarıldı, küçük işletmeler battı. iki bin yirmi ikide enerji ve gıda krizi çıktı Rusya'nın Ukrayna işgalinden. Fiyatlar arttı. Enerji devleri rekor karlar açıkladı. Dünya toplam borcu şu an üç yüz trilyonun üzerine çıkmış durumda. Kapitalizm borcu yiğidin kamçısı ve büyümenin temel stratejilerinden biri olarak görüyor. Burada dördüncü çelişkimize geliyoruz. Kapitalizmde toparlanma genellikle sadece sermaye sahipleri için olur. Ekonomi zenginler toparlandıysa toparlanmıştır. Nüfusun geneli ne yapıyor, yoksullar ne yapıyor kimse sallamaz. iki bin sekiz krizi bize bunu gösterdi. Kapitalizm kendi kendini düzeltebilen bir sistem değil. Kar maksimizasyonu, spekülasyon, büyüme baskısı, bunlar krizi doğuruyor. Ve kriz her seferinde en zenginleri daha zengin yapıyor. Peki çözüm ne? Daha sıkı denetim mi? Kamulaştırmalar mı? Yoksa tamamen farklı, kar yerine insanı merkeze alan bir model mi? Benim bunlara cevabım aşağı yukarı belli. Hayatlarımızı birkaç seçilmemiş kodaman belirlememeli. Ama siz de farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz ve tartışırız. Son videolarda pek belirtemiyorum. Videoları paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, hype'lamayı unutmayın. İsterseniz abone de olabilirsiniz. Yeni içerikleri kaçırmamak için de çana tıklayabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.